Sevgili hayırseverler, şu anda Afrika Çad'dayız, Sahra bölgesindeyiz. Sahra Çölü'nün hemen altında Mangatenene köyündeyiz. Burası başkente üç yüz kilometre uzaklıkta bir çöl bölgesi. Ee, burası kuraklıkla mücadele eden bir bölge. Ee, kıymetli hayırseverler, Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF iki bin yirmi verilerine göre dünyada bir nokta iki milyar insan su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl yedi buçuk milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte bu ölümlerin birçoğu da bu bölgelerde gerçekleşmekteydi. Ama elhamdülillah sizlerin sayesinde bizler buraya ulaştık. Temiz su getirdik. Artık bu, buradaki insanlar hasta olmayacaklar, hastalık kapmayacaklar sizlerin sayesinde. Su kuyularımızı aynı zamanda hayvanların da istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz. Çünkü buradaki insanlar tarım ve hayvancılıkla geçinmekte. Burada yetişen sadece bir bitki var. Onu yılın belli aylarında yetiştirip bir kısmını öğütüp un haline getirip ekmek yapıyorlar. Bir kısmını ise e, çorba yapıp o şekilde tüketiyorlar. Onun haricinde buraya herhangi bir dışarıdan malzeme gelmiyor ve başka bir şey de yetişmiyor. Çünkü burası çöl iklimi. Kıymetli hayırseverler, sizlerin sayesinde bizler buralara ulaştık. Buralarda çok ciddi kuraklıklar vardı. Su kuyusu gelmeden önce bu insanlar kilometrelerce yol yürüyüp açık su kuyularından veya kendi imkanlarıyla açmış oldukları kuyulardan istifade ediyorlardı. O sular da hastalıklı sulardı ve yaşlılar ve bilhassa çocuklar güç yetiremeyip bu hastalıktan dolayı, bakterilerden dolayı vefat ediyorlardı. Dolayısıyla artık temiz suya, suya kavuştular. Bu hasta olmayacaklar. Çünkü hasta olan çocuklar hastane imkanları olmadıkları için bir ağacın altında anne ve babası başında bekleyerek ya iyileşmesini bekliyordu ya da vefat etmesi. İşte bu kadar çaresizdi bu bölgeler. Ama elhamdülillah artık çaresiz değiller. Çünkü siz bu insanlara deva oldunuz, umut oldunuz, tebessüm oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Ee, bu su kuyusunun açılmasına vesile, vesile olan Ingeborg Gerek, sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Çok hiç görmediğiniz, belki de hiç bilmediğiniz bir coğrafyada bu güzel insanlara bu hayrı ulaştırdığınız için sizlere, buradaki insanların adına çok çok teşekkür ediyoruz. Öğlen sıcağı çok bekletmeden e, köylülerimize su kuyusunun açılışına geçelim inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Luar ya usah jasong deh. Enggak luar zaman ya orang gue.